Evet arkadaşlar, EİS Yayınları Mavi Set e, Geometrik Dizi Uygulama iki sorularındayız. Birinci soruya baktığımızda e, bize bir merdiven verilmiş. Şöyle bir aşağı inelim. Bir demiryolu resmi çizen bir ressam traveslerin uzunluklarını bir sonraki travesin uzunluğunun bir öncekinin dört bölü beşi olacak şekilde çiziyor. Şimdi şekil zaten belli, gördük. Biz şöyle şurayı büyütelim daha iyi işlem yapabilmek için. Bize aslında şurası lazım. Ee, soruda bakın travesin uzunluğu bir öncekinin dört bölü beşi olacak şekilde ve ilk uzunluk yüz yirmi beş milimetre olduğuna göre ilk kez kaçıncı travesten sonra travers uzunlukları yirmi milimetrenin altına çizilir diyor. Aslında soruyu çözeceğimiz bilgiler bunlar. Şimdi birinci e, uzunluğumuz şöyle, birinci uzunluğumuz yüz yirmi beşmiş. Şöyle yazdık. Şimdi ikinci uzunluğumuza bakacak olursak bu da ne diyor? dört bölü beşi olacak. Yani yüz yirmi beş, yani her defasında yapmayalım ama ilk olduğu için şöyle gösterelim. dört bölü beşini alırsak cevabımız buradan ne gelecek? yüz gelecek. Yani ikinci de ne olacak arkadaşlar? yüz olacak travers. E, yüzün dört bölü beşini alırsak o da ne gelecek? Üçüncü defada e, seksen gelmiş olacak. Dördüncü defada arkadaşlar e, seksen çarpı dört bölü beşten altmış dört gelmiş olacak. Şimdi dikkat ederseniz bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı. Ya beş ya altıdır. Beşinci adıma bakacak olursak da altmış dört çarpı bakın dört bölü beşini alacak olursak tam bölünmüyor. O yüzden çarpmam lazım. iki yüz elli altı bölü beş olmuş olacak. E, o da zaten genişletirsek beş yüz on iki bölü on demektir. Yani elli bir virgül iki demektir. Doğru mu? Doğru. Ee, şimdi şöyle beşinci adımda bakın elli bir virgül iki geldi. Bakın o zaman beşinci adımda değil. Yani şey pardon beş, e, kaçıncı ne soruyordu? Kaçıncı travesten sonra pardon. Şimdi beşinci adımda arkadaşlar bakın e, ne bulduk? elli bir virgül iki. Demek ki bir so-, yani biz bundan sonra arkadaşlar ellinin altına düşecek değil mi? Yani hatta bakın e, demek ki beşinci adımdan sonra, yani beşinci adıma kadar bir sıkıntı yok. beşinci adımda yani elli bir virgül iki çarpı e, dört bölü beşini alırsak elliden küçük oluyor. E, o halde cevabım beş. İkinci soruya bakalım. Bize ne demiş? Yarı çapları oranı kaçmış? ikiymiş. Tamam. Şu şöyle bilgi olarak kalsın. Bu şekilde çizilebilecek ilk on iki yarım dairenin alanları toplamının diyor. O bir merkezli yarım dairenin alanına oranını soruyor. Şimdi Şöyle, her dairenin yarıçapı kendisinden büyük olanın yarısıdır. Ee, o zaman şöyle yapabiliriz. Yani mesela hocam biz işte O bir merkez diye, O bir merkez diye e, yarıçapı R, e, R'si iki olsun. Yarıçapı. Şöyle yapalım hatta. Sözel olarak yazalım. Yarıçapı iki olsun. O halde e, ne olacak arkadaşlar? Mesela O birin alanı, O birin alanı alan pi r kare e, bölü ikiden, yani pi e, alanına iki dedik, şey, R'ye iki dedik. ikinin karesinin bölü ikisi. Buradan ne gelecek? iki pi gelecek değil mi şöyle? iki pi gelmiş olacak. Ondan sonra O iki için bakalım o zaman. Şimdi o zaman O iki ne olacak? Ne diyor? Yarıçapı oranı iki ise birinciye iki dedikse O ikinin yarıçapı kaç olacak? iki katı, yani dört olsun. dört olacak. O halde O ikinin alanına bakacak olursak bakın. Pi çarpı şu şekilde dördün karesi bölü iki. Bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar ne gelecek? on altı bölü ikiden sekiz pi gelmiş olacak. E ben bu şekilde uzatabilirim. Yani e, kaça kadar? on iki demişti. O on ikiye kadar uzatalım. Bakın. Şu şekilde. Şimdi iki, dört, sekiz, on altı doğru mu? Bu şekilde gidiyor. Bakın. iki üzeri iki. Yani aslında bir denklem, bir e, ilişki yakalamaya çalışıyorum. Mesela bakın bu iki üzeri ikidir. iki üzeri birdir. Gördünüz mü? İşte O üçte iki üzeri üç gelecek. O halde burada yarıçap ne gelecek arkadaşlar? iki üzeri on iki olacak değil mi? Evet, şu şekilde yaptık. Şimdi iki üzeri on iki olacak. O halde o, o on ikinin alanı da arkadaşlar ne gelecek? Pi çarpı e, iki üzeri on ikinin karesi, yani yarıçapın karesi böyle ikiden e, yirmi dört, bir tanesi gitti. Pi çarpı iki üzeri yirmi kaç geldi? üç gelmiş oldu. Evet. Şimdi bu şekilde bir görsel oluşturduk. Şimdi gelelim, zaten yukarıda belli. Şu aşağıya gelmek istiyorum. Yer açalım kendimize. Şimdi bana diyor ki bütün hepsinin toplamının O bire oranı. Şimdi arkadaşlar biz ne bulduk? iki pi bulduk. dört pi bulduk. Doğru mu? dört pi ben hatta şöyle yazalım. ikinin karesi pi. Sonra ne dedik? iki, dört, sekiz, on altı diye gidiyor. O halde ben bunu bu şekilde yazacak olursam bakın. Ee, Pardon, kaç bulmuştuk? Yanlış yazmayalım. Ha, sekiz bulmuşuz. Yanlış, şu iki üzeri üç olacak. Şu şekilde iki üzeri üç yapalım. sekiz pi dedik ya, şu şekilde. Alana e, yazıyorum şu an. E, alanı yazıyorum arkadaşlar. Burası iki üzeri beş pi gelecek. Şu şekilde bla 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 bla. Nereye kadar arkadaşlar? İşte iki üzeri en son bulduğumuz yirmi üç pi'ye kadar. Bunların toplamları. O birin zaten kendisi neydi arkadaşlar? iki pi. Onu yazdık şu şekilde. Buradan ortaya çarpan parantezini alırsak şöyle yazmak istiyorum. iki pi parantezini alalım. E, hepsinde iki pi var çünkü. O halde ben bunu şöyle yazabilirim. bir artı e, ikinin karesi artı bla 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 artı iki üzeri kaça geldik? yirmi ikiye gelmiş olduk şöyle. Böyle iki üzeri pi. Şimdi burada dikkat edeceğimiz mevzu şu. iki pi'ler zaten gitti. Burada bir sıkıntımız yok. Sonuç olarak benim elimde şu kalmış oldu. bir e, artı iki üzeri iki artı e, bla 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 ne geldi arkadaşlar? iki üzeri işte yirmi artı iki üzeri yirmi iki. Bu şekilde gidiyordu iki iki. E ben bunu arkadaşlar şöyle yazabilirim. bir artı dört artı değil mi? Hani dört cinsinden yazmak istesem. Nokta nokta şöyle e, dört üzeri on artı e, yirmi iki dört üzeri on bir olarak yazabilirim. Şimdi ben bunun e, toplamını istiyorum. E, geometrik dizide toplamı bulurken arkadaşlar ne yapıyordum? İlk terimi yazıyordum. bir zaten bir çarpı e, bölü e, ne yapıyorduk? dört üzeri <clears throat> on bir var. Bir fazlası. Yani ben bunu şöyle dört üzeri on iki eksi bir bölü dört eksi bir diye kısaca yazabilirim. Buradan da cevabım arkadaşlar dört üzeri on iki nedir? iki üzeri yirmi dörttür aslında. Eksi bir bölü dörtten bir de çıktı. üç gelmiş oldu. Evet, biraz nasıl diyeyim, işlemi bol bir soru. Uzun bir soruydu. Bu şekilde göstermiş olduk. Geldik üçüncü sorumuza. Şöyle yukarıya çıkalım. Şimdi sabit olmayan aritmetik dizinin birinci, yedinci ve onuncu terimleri sırasıyla B N geometrik dizinin ardışık üç terimini oluşturmaktadır. Şimdi bakın, geometrik dizide hatırlarsanız şöyle bir şey yapabiliyorduk. Mesela B bir e, işte var. İşte B iki, bunlar geometrik dizi ya. Hatırlatmak adına şöyle yazalım. E, ortadaki terimin karesi eşittir diğer e, ardışıksa e, B bir ile B üçün çarpımına eşittir. Bu kuralım vardı. E şimdi o zaman ben e, B bire ne diyeceğiz? A bir, B ikiye A yedi çünkü bakın burada öyle demiş. B üçe de A on diyelim. Çünkü eşitmiş. O halde buradaki formül gereği ben şöyle yazabilirim. Hocam A yedinin karesi eşittir A bir çarpı A ona, doğru mu? Şöyle yazdık. Şimdi A aritmetik dizi olduğu için ben bunu şöyle yazabilirim. Ee, hocam A yediyi nasıl yazıyoruz? A bir artı bir eksi altı e, R olarak yazabilirim. Bunun karesi eşittir. Bunu da zaten A bir çarpı bunu da A bir çarpı artı dokuz R olarak yazabilirim. Şimdi ben bunları <clears throat> açılım yaptığımda yani A birin karesi artı e, ne gelecek? on iki tane A bir çarpı R artı otuz altı R kare eşittir A birin karesi artı dokuz tane A bir çarpı R gelmiş olacak. Şimdi burada zaten A birin karesi birbirini götürdü. Ee, daha sonra şunu karşıya atarsak otuz altı tane R kare eşittir eksi üç tane A bir çarpı R gelmiş oldu. Buradan R'lerden bir tanesi gitmiş olsun. Şu şekilde. O zaman otuz altı tane R eşittir eksi üç A bir olmuş oldu. Ee, buraya kadar geldim ve burada tıkandım. Çünkü sorunun devamında ne diyormuş? A N dizisinin ilk teriminin e, ortak farkına oranı kaçtır? Ha, yani diyor ki hocam A bir bölü R kaçtır? Soru bu. Şimdi ben buraya kadar geldiğimse o zaman buradan ha, zaten cevabı bulmuş olacağım. Çünkü bunu oranlarsak şöyle A bir bölü R eşittir arkadaşlar. Her tarafı şöyle sadeleştirirsek eksi on iki bulmuş olacağız. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda arkadaşlar e, hem aritmetik hem de geometrik dizinin ardışık üç terimi olduğuna göre. Yani hem geometrik hem de aritmetik dizinin ardışık üç terimi ise o zaman bunların hepsi birbirine eşit olmak zorundadır. Yani iki x eksi üç y x artı y'ye o da eşittir dokuz eksi x'e eşit olur. Şimdi şu ikisini bir alıp yazalım. Buradan x'i atarsak x eşittir dört y gelir. Şu ikisini alıp yazacak olursak da e, ne gelecek arkadaşlar? Y eşittir. Karşıya attım. dokuz eksi iki x mi? Evet, öyle bir şey geldi. Şimdi bundan sonra ben şöyle yapabilirim. Hocam x zaten ne demek? dört y demek. Yerine koyarım. Y eşittir dokuz eksi ne olacak? <clears throat> sekiz y. Karşıya atarım. dokuz y. Yani y buradan bir çıkar. Kısaca yazalım şöyle. Y bir. E, y bir ise o zaman şuradan x de dört gelmiş olur. X y çarpımı zaten dört cevabını gelmiş olur. Evet, geldik diğer bir sorumuza. Şöyle silelim.
Bir Fibonacci sayı dizisinde diyor ilk on bir teriminin toplamı A, ilk dokuz teriminin toplamı B ise A eksi B kaçtır? Yani arkadaşlar Fibonacci neydi? bir, bir, ikisini topluyorduk hatırlayın. Üçüncü diğer terimi veriyordu. iki, iki, bir daha üç, üç, iki daha beş, beş, üç, beş daha sekiz, beş, sekiz daha on üç, işte o yirmi bir, topladım otuz dört, işte elli beş, elli beş, otuz dört daha seksen dokuz diye gitti. Şimdi <clears throat> burada arkadaşlar burası ne? dokuz tane terim, doğru mu? Tamamı kaç arkadaşlar? on bir terim. Şimdi bunların toplamından diyor A eksi B. Yani bu toplamı işte A'yı verecek. Bu da B'yi verecek. Şimdi A eksi B'yi sorduğu için e, ne olacak arkadaşlar? Bunlar tabii ki şöyle gidecek. Yani şuradakilerle. E, buradan da sadece şu iki eleman kalacak. O zaman bu da elli beş artı seksen dokuzdan e, cevap yüz kırk dört gelmiş olacak. Evet, bu soruları da çözmüş olduk arkadaşlar. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.